Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? Keyifleriniz yerindedir umarım. İlk defa YouTube'a video çekiyorum ve çok heyecanlıyım arkadaşlar. Onun için size şöyle bir video ile geldim arkadaşlar. Misal FPS'im çok düşük, çok şeyim, aim'im çok kötü diyorsanız bu videoyu izlemekte kesinlikle kar vardır. Çünkü şöyle söyleyeyim arkadaşlar size. Bu video ile aim'iniz çok daha iyi gelişecektir ve FPS'iniz daha çok artacaktır. Gördüğünüz gibi bak 350, 400, 450, 500'e çıkıyor yani FPS'im. Arkadaşlar şöyle ayarlara girelim. Şöyle genele tıklayalım, tamam mı? Önce en üstte kalalım böyle. Beyler düşman vurgu rengi sarı yeşil körlüğü. Kırmızı varsayım da yapabilirsiniz ama herkes böyle sporcular falan hepsi bunu kullanıyor. Yani size kalmış bir şey. Hassasiyet hedefleme 0.4. Yakınlaştırma hassasiyet çarpanı 0.712 yapıyorsunuz. Yakınlaştırma nişan alma hassasiyet çarpanı 0.612. Beyler şeyi soracaksanız, fare DPI'ni soracaksanız 0.4'e 800 arkadaşlar fare DPI'm. Saf girdi süresi tabii ki de açık bırakacaksınız. Saf girdi süresi şu şekilde. Mesela bilgisayara Windows'tan gelen bir şey, fare şeyi. Nasıl söyleyeyim size anlatamadım. Misal sıkma şeyi. Şöyle söyleyeyim. Windows'tan Valorant'a, Valorant'tan da sıkma mermiye getiriyor. Ama bunu açarsanız sadece direkt Valorant'a veriyorsunuz mermiyi. Aim'i falan hepsini bunu açmanız lazım. Haritayı oyuncuyla birlikte döndür. Tabii ki de döndüre veriyorsunuz arkadaşlar. Mesela sola baktığınız zaman solda kalıyor. Sağa baktığınız zaman sağda kalıyor harita. Bu için sizin için daha iyi. Çünkü haritayı daha iyi takip edebilirsiniz. Ondan sonra beyler şurada şeye giriyoruz. Haritayı oyuncuyla birlikte döndür. Tabii ki de bu tamamdı. Mini harita boyutu 1.109. Mini harita yakınlaştırma 0.9. Bunu aç beyler. Ondan sonra aşağı iniyoruz. Şöyle hepsini göstereyim size. Şöyle açık beyler bu dördü. Bu da asgaride kalıyor. Daha iyi olur. Çünkü orta yaparsanız internetinizin belleğinde her zaman daha düşük FPS vermez. Daha az fazla FPS verir. Şöyle hepsi size kalmış yani arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Bu ayarları yaparsanız kesinlikle çok daha iyi olacaktır aim'iniz. Nişangaha giriyoruz. Benim nişangahım şu şekilde arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şu şekilde. Görüntüye geliyoruz şimdi arkadaşlar. Genele tıklıyoruz. Şunların hepsini kapatıyoruz arkadaşlar. Hepsi kapalı. Her zaman hepsi kapalı. Bilgisayarınız çok çok iyiyse arkadaşlar açık artı takviyeyi alıyoruz. Bilgisayarınız orta derecedeyse açıkta kalıyor. Kapalı yapmayın kesinlikle arkadaşlar bunu.
Grafik kalitesine giriyoruz. Beyler hepsi kapalı. Şöyle göstereyim, hepsi kapalı, bu açık. MSAA No 4X. Beyler bu tabii ki de bunu yapacaksınız. Hem aşağı değil hem yukarı değil. Bu tam ortası. Sizin için daha iyi olur yani. Bunu 4x'e alıyorsunuz. Netliği arttır. Deneysel keskinleştirme. Misal keskinleştirme şu oluyor arkadaşlar. Misal adamı daha keskin görüyorsunuz. Misal bunu kapattığım zaman bak. Kapattığım zaman gördünüz mü? Bak. Açtığım zaman anlatabildim mi arkadaşlar ne dediğimi anladınız yani siz. Daha net, daha keskin görebiliyorsunuz adamı. Şu şekilde arkadaşlar. Kapattım. Hop. Hop. Açtım. Daha iyi geliyor. Yani burada görünmüyor ama oyunda daha iyi anlayacaksınızdır tabii ki de. Şöyle geleyim arkadaşlar, göstereyim. İstatiklere geliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle en baştan geleyim. Sadece metinde bu. Bunlar hepsi gizle, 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 gizle. Gizle, gizle, gizle. Gelen paket kaybı beyler, şunu da size anlatacağım. Bunu iyi dinleyin. Gelen paket kaybı beyler şu şekilde her zaman sıfırda kalması lazım. Sıfırdan yukarı çıkıyorsa emin olun ki kötü bir şey beyler. Bayağı kötü hem de. Onda zarar var. 1.2'ye gidiyorsa, 4'e çıkıyorsa, 5'e çıkıyorsa, 6'ya çıkıyorsa çok kötü beyler. Onun bir ayarını yapmanız lazım. Ona bir bakmanız lazım. Sıfırda kalması her zaman sizin için daha iyidir arkadaşlar. Tabii ki de. Şimdi beyler size şeye geleceğim. Aim geliştirmeye geleceğim. Alıştırmayı açıyorsunuz. Tam şu ortadaki adam. Şuna beyler kafasına cross koyup geri çekiliyorsunuz. Şöyle kafa takip ediyorsunuz. Şu şekilde kafayı takip ediyorsunuz. Şu şekilde kafayı takip ediyorsunuz. Şu. Böyle 15 saniye, 40 saniye boyunca yapın beyler. Ondan sonra gelin buraya. Sabit durup 50 tane böyle vurun arkadaşlar. Nişangahsız. Bunsuz yani. Şöyle 50 tane vurun. Sabit. 50 tane vurun. 50 tane vurduktan sonra arkadaşlar şunu yapın. Elinize silah alın. Shift AS. Shift A, AD. Pardon. <laughs> Shift AD. Shift AD şu şekilde arkadaşlar. Sağa sola giderek. Anladınız mı? Sağa sola giderek. Ondan sonra Shift'i bırakıp AD, AD. Shift'i bırakıp AD. Anladınız mı arkadaşlar? Şu şekilde. Her zaman beyler şu kafayı takip etmek şeyini yapın. Çünkü çok işinize yarayacaktır. Şu kafa her zaman eğime oturuyor ya. Daha iyi oluyor arkadaşlar. Sizin için her zaman daha iyidir. Beyler gösterdim, ayarlarım bu şekilde. Ve her zaman çok FPS alıp daha iyi aim oturtturabiliyorum. Seviliyorsunuz arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Allah'a emanetsiniz arkadaşlar. Görüşürüz.